Arkadaşlar selamlar. Benelli T R K beş yüz iki X ile e, bir iki tur atacağız. Ocağın yirmisindeyiz. Hava on iki derece. Güzel havayı fırsat bildik, bir değerlendirelim diye düşündüm. Hem de motosiklet yaklaşık iki haftadır hiç çalışmadı. Biraz da akü şarj olsun. E, bir de e, yeni bir aksiyon kamerası D J I Osmo Action dördü. İşte ilk defa deneme fırsatım oldu. Bu videoyla da onu denemiş olacağım. Evet. Ee, öncelikle e, şu telefonumuzu telefon tutacağına takalım. Sürüşe yavaş yavaş hazırlanalım. Şu ön tarafta bir tane e, Apple CarPlay ve Android CarPlay uyumlu bir navigasyon cihazı var. Bu işte telefon otomatik olarak entegre olup sürüş esnasında gele arayanı soranı ya da WhatsApp üzerinden gelen bildirimleri ekranında gösteriyor. Yani çok lüzumlu bir cihaz değil. Hani bu cihazın yaptığını telefonda hayli hayli yapıyor ama işte görsel olarak motora yakışıyor diye düşünüyorum. Yavaş yavaş şöyle bir garajdan çıkalım. Sürüş esnasında da motosikletimizi yavaş yavaş konuşalım. Ee, öncelikle bu bir inceleme videosu değildir. Çünkü motosikleti iki aydır kullanıyorum ve yedi yüz kilometre kadar kullanabildik ancak. Hani inceleme yapabilecek kadar bir deneyimim yok. Bir de şu sol tarafta bir çantamızın kayışı gevşemiş, çıkmış. Bunu da bir yerine takalım. Ee, bizim Benelli T R K beş yüz iki ve beş yüz iki X olmak üzere bir WhatsApp grubumuz var. İşte arkadaşlar orada birbirlerine bilgi aktarımı yapıyorlar. Bu çantada o gruptan bir arkadaş imal ediyor bu çantayı da. Ucuz makul bir fiyatı da satıyor. Böyle koruma demirine arkasında kayışlar var. Onunla takılıp işte içine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Şöyle motorumuza baktığımızda karşıdan bence gayet yakışıklı duruyor. İşte söylediğim gibi bu bir inceleme videosu değil. Çünkü yaklaşık iki ayda yedi yüz kilometre kadar bir kullanabilme fırsatımız oldu. Ee, işte burada neyden bahsedeceğim? Motorun bize sürüş esnasında hissiyatı nedir? Motor e, yani bana ne hissettirdi? İşte gaz tepkimesi nasıldır? Fren tepkimesi nasıldır? Vibrasyonu nasıldır? Egzoz sesi nasıldır? Vesaire vesaire. Ee, bunlardan bahsedeceğiz. Bir de işte kamerayı test etmiş olacağız işin açığı. Ee, şimdi öncelikle e, şöyle bir vizörü kapatalım. Aksiyon kameramız bu şekilde. Kaskın çenesine e, montajladım onu. D J I Osmo Action dört. İşte bu video bin seksen p altmış F P S bandında kaydedebiliyor. Tabi dört K çekimde yapabiliyorsunuz ama video boyutu çok büyük olduğu için dört K çekim çok bir işe yaramıyor. Bir de galiba öndeki e, navigasyon cihazı telefona entegre olmadı. Şu sol tarafında bu navigasyon cihazının bir switch'i var. U S B soketi. Buradan bir söküp takalım tekrardan.
Telefona otomatik olarak bağlanmasını bekleyelim. Birazdan otomatik olarak bağlanacaktır. Şimdi e, motorun servis ve yedek parça konusunda e, konuşmayacağım. Çünkü henüz servislik ve yedek parçalık bir durumum olmadı. Servis ve yedek parça konusu merak eden arkadaşlar Benelli grubunda işte bu motoru uzun yıllar ve uzun kilometreler kullanmış daha tecrübeli arkadaşlar var. Benelli grubuna katılarak e, onlara sorularını soruyorlar gördüğüm kadarıyla. Siz de merak ettiklerinizi yedek parça ve servis konusunda arkadaşlara sorabilirsiniz. E, şimdi bu motoru e, alınma hikayesi vesaire, ondan biraz bahsedeceğim. Şimdi Benelli markası benim hiç bildiğim ve aşina olduğum bir marka değildi. Ee, işte geçtiğimiz yaz Yamaha X-Max iki yüz elli e, hani baktım ettim. Ee, bir scooter alma planımız vardı. İşte liste fiyatı iki yüz yetmiş dört bin liraydı Yamaha'nın, Yamaha'nın web sayfasında. E, fakat bayiye sipariş oluşturmak için gittiğimizde adamlar bize üç yüz on üç yüz yirmi bin civarı üzerindeki aksesuara göre fiyat verdiler. E şimdi öyle olunca da işte iki yüz yetmiş bin liralık bir motor üç yüz on üç yüz yirmi bin lira vermeyi istemediğim için e, X-Max'ten vazgeçmiştim. E, daha sonra işte böyle motor bakınırken e, bu motorudan önce bir Harley Davidson Street yedi yüz elli e, Chopper Cruiser tarzı bir motosiklet denk geldi. İşte ben de şey diye düşündüm. Yani iki yüz elli C C e, bir scooter'a o parayı vermektense en azından e, Amerikan malı bir Harley Davidson'a e, o para verilip e, işte sürülebilir falan diye düşünmüştüm. Fakat düşündüğüm gibi olmadı. Harley Davidson Street yedi yüz elli motosikleti e, ne ben beğenemedim ya da motora alışamadım diyeyim. Motorda A B S yoktu. Motor çok çabuk kızaklıyordu. Yol tutuşu bana göre çok zayıftı. Ee, ve çok fazla rüzgar alıyordu. O yüzden birkaç ay işte o motora alışmaya çalıştıktan sonra alışamadık. Ee, onu bununla değiştirdik gibi bir şey oldu. Ee, şimdi Benelli bu motosiklet gözüme daha önce birkaç kere çarpmıştı. Görsel olarak çok beğeniyordum. Ee, ve işte bayiye gidip canlı olarak görünce de orada e, daha çok hoşuma gitti ve bu şekilde işte motosiklet gelmiş oldu. Ee, motosikletin kendimce artı yönlerini ve eksi yönlerini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle eksi yönlerinden başlarsak, E, motosiklet altı bin beş yüz devirden sonra ya da altı bin devirden sonra düşük viteslerde ya da yüksek viteste ya da altıncı viteste diyeyim yüz yirmi kilometreye geçtikten sonra ayak peklerinde bir titreşim oluşturuyor. E, gidonda ya da depoda bu titreşimi hissetmiyorum ben. Fakat ayak peklerinde ciddi bir titreşim oluyor. Bu titreşim, e, çok rahatsız edici boyutta değil. yüz yirmi yüz otuzda falan gittiğiniz zaman. E, yani böyle ayak uyuşturacak seviyede falan değil. Fakat işte düzgün bir otobana çıkıp da on beş yirmi dakika boyunca böyle yüz kırk yüz elli ile giderseniz bu titreşim gerçekten, e, rahatsız edebilecek boyuta taşınıyor. Bu bence en büyük eksisi. İkinci olarak motosiklet biraz yüksek. Yani ben bir yetmiş dokuz boyundayım. Durur vaziyette ayaklarım yere tam basmıyor. Yani işte boyunuz biraz bir yetmiş beşin altında falansa belki o konuda biraz zorlanabilirsiniz. Bir üçüncü olarak da motosikletin vites aralıklarını ben biraz kısa buluyorum. Hani kullanırken sürekli vites değiştirme ihtiyacı hissediyormuşum gibi oluyor. E, bu da benim için bir negatif yönü. E, şimdi biraz artı yönlerini konuşacak olursak artıları eksilerinden baya baya ağır basıyor. <clears throat> Şöyle ki, e, öncelikle, e, motosikletin en büyük artısı bana göre beş yüz C C ve çift silindir bir makine olmasına rağmen işte sanki yedi yüz elli C C, bin C C bir motosiklet gibi durması ve aşağı yukarı o tarz motorlarla aynı ebatlarda olması, yani büyüklüğü ve heybeti. Ee, bir ikinci olarak motosikletin, e, çok hoş bir egzoz sesi var. Ee, yani orijinal egzoz olmasına rağmen işte gazı açtığınız zaman arkadan böyle, e, güzel bir egzoz sesi geliyor ve bu da gayet insanı mutlu ediyor diyebilirim. Ee, bir üçüncü olarak bu motosiklette benim en beğendiğim olaylardan bir tanesi gaz tepkimesi. <clears throat> Şöyle ki, e, bu motosikletin gazı çok lineer bence. Yani motosikletin gazını lineer olarak açtığınızda motosiklet gazı açtığınız kadar hızlanıyor. Genelde çift silindir motosikletlerde gaz tepkimesi biraz anidir ve tork aniden aktarılır ve motor aniden ataletlenir. Bu motosiklette bence öyle bir şey söz konusu değil. Daha önce kullandığım çift silindir motosikletlere göre işte M T yedi olsun, e, N K dört yüz olsun ya da işte Harley Davidson Street yedi yüz elli olsun. Bunların hepsinde gaz tepkimesi lineer değildi. Motor çok ani tepkiler veriyordu. Onlardan sonra, e, T R K'nın gaz tepkimesini ben gayet başarılı buldum işin açığı. Onun haricinde bir başka beğendiğim, e, özelliği, artı özelliği de motosikletin dengesi oldu. Motosiklet gerçekten çok dengeli, e, ve biraz büyük, iri yarı olmasından dolayı da dengeyle beraber birleştiğinde, e, kendinizi emniyette hissetmenize sebebiyet veriyor.
Ee, ve e, bir diğer artısı da bence parça kalitesi. İşte ne bileyim selesinin, granajının kalitesi, üzerindeki tuş takımları, gidonun kalitesi falan. Bence gayet bir Japon motoru gibi e, kaliteli. Yani herhangi bir kalitesizlik hissiyatı vermiyor. Şimdi gel gelelim motorun artılarına, eksilerine. Her şeyi döktükten sonra bu motosiklet alınır mı? E, sonuçta bu Çin'de üretilen bir motosiklet. Benelli markası her ne kadar e, İtalya'da doğmuş olsa da uzun yıllar önce e, Çin'e satıldı ve motosikletler Çin'de üretilmeye başladı diye biliyorum. E, işte birçok arkadaşımıza göre Çin malı motosiklete para vermek mantıksız. İşte motorlar çabuk dökülüyor ya da işte para çöp oluyor falan, motorlar beş para etmez gibi ortalıkta söylemler var. Tabii herkesin düşüncesine saygı duyarım fakat e, şöyle bir durum var ki e, ben bu motosikleti almadan önce bayağı YouTube'dan videolarını falan filan izledim. Hani buna gayet seksen bin yüz bin kilometre binen arkadaşlarımız da var. Kaldı ki bundan iki motor önce e, Yamaha X C altı altı yüz C C ve dört silindir bir makine kullanıyordum ve e, o makineyi ben altmış bin kilometre civarında almıştım. E, o motosikletle de biz servisten bir türlü çıkamadık. Yani bir türlü o motosikletle biz mutlu olamadık. Motor sürekli arıza veriyordu. E, sürekli e, masraf açıyordu falan. İşte hani ortada gezen işte Japon olsun yüz bin kilometreye kadar tık demez gider söylemleri falan hani benim için geçerli değil. Ben o söylemlere pek inanmıyorum açıkçası. Bana hikaye geliyor. İşte bu daha çok işte kullanıcıyla herhalde motor arasındaki ilişkiye bağlı. Hani bazımız vardır mobilete bineriz elli sene dökmeden kullanırız ama bazımız vardır işte Japon'a bineriz yüz sene sonra Japon malı dökülür elimizde, onun gibi bir şey. O yüzden motor her ne kadar Çin malı da olsa size Çin malı hissiyatı vermiyor ve bence gayet başarılı. Şimdi e, buna en çok kıyasladıkları işte motorlar Ducati ile kıyaslanıyor ya da işte G S'in sekiz yüz ellisiyle, bin iki yüz ellisiyle, yedi yüz ellisiyle falan kıyaslanıyor. Aslında tabii kıyaslanmaz çünkü arada çok ciddi bir fiyat farkı var. E, ben de e, sekiz yüz elli Adventure kullanıyorum e, bazen. E, hatta bu motordan daha çok onda kilometre yapmışlığım vardı. Hani F sekiz yüz elli ile T R K beş yüz iki kıyaslanabilir mi dersek bence gayet tabii kıyaslanabilir. Ee, ne yönden kıyaslanabilir? E şimdi diğer motor yani sekiz yüz elli G S'in fiyatının işte yedi yüz yedi yüz elli bin bandında olduğunu düşünürsek, e bu motorun da üç yüz bin bandında olduğunu düşünürsek, e, yani fiyatına ve performansına göre bence bu motor daha daha başarılı. Yani şöyle söyleyebilirim. İşte sekiz yüz elli G S'in fiyatı yedi yüz bin lira. İşte ona yedi yıldız verelim. İşte Benelli T R K beş yüz ikinin fiyat, e, fiyatı üç yüz bin lira. İşte Benelli'ye bu durumda ben üç yıldızdan fazla veririm diye düşünüyorum. Çünkü motor gerçekten yolda baya baya rahat.
E, ikisi arasındaki fark, e, farklar tabii ki var. Yani çarpı iki fiyat farkı olduğu için ikisi arasında biraz fiyat, e, performans farkı da var. E, kalite farkı da mutlaka olacaktır. Fakat bu iki katlık bir fiyat farkı olmamalıdır diye düşünüyorum. Ki bu motosiklet asfaltta e, yüz yirmi kilometreye kadar F sekiz yüz elliden bana göre çok çok daha konforlu. Ee, yani yola çıktığınızda selesinin rahatlığı ve motosikletin işte oturuş pozisyonundan mıdır nedir? E, rahatlığı bence çok çok ön plana geçiyor. Daha sonra bununla ilgili ne konuşabiliriz? İşte Çin malı olduğundan bahsettik. Ee, alınır mı alınmaz mı bunu konuştuk. Bence almayı düşünen arkadaşlar tereddütsüz alabilir. Ben gayet hani memnunum. İyi ki de hani almışım falan diyorum. Ee, şey olabilir, hani ilk başlangıç motor olarak kullanılabilir mi diye merak eden arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar bu motosiklet iki yüz on kilogram olduğu için e, ilk başlangıç motosikleti bence olmamalı. E, çünkü motor hem yürür vaziyette hem de durur vaziyette e, biraz şey hani irici olduğu için bu motosikleti kullanacak arkadaşlar işte daha önce bir motor tecrübesi edinmesi e, daha iyi olur. Bir de yüksek motor olduğu için hani bence ilk motor olmaz. Ama gayet tabii ikinci motor olunabilir. Yani bir mesela işte birkaç sene X-Max iki yüz elli kullandıktan sonra bu motoru hayli hayli çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Onun haricinde e, motosikletle ilgili anlatabilecek, anlatabileceklerim neler? Burada birkaç işte aksesuar eklemesi yapıldı. Şu öne rüzgar deflektörü, sol tarafa telefon tutacağı takıldı. Ee, bir de şöyle anlatmak istediğim şey var. Şimdi bu kütüğün üzerinde sol ve sağ iki adet tuş var. Bu tuşlar boş. Ee, bu tuşlara işte sis farı takıyorsunuz. Ee, ya da elci kısmına falan takabiliyorsunuz. Bu tuşların uçlarında soketleri motosikletin granajının altında saklı şekilde geliyor. Yani siz mesela sis farını aldığınız zaman e, direkt motorun kendi ana elektrik sistemine müdahale etmeden ucuna bir soket takarak e, tuşa bağlayabiliyorsunuz. Motorun böyle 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 artıları da var. Onun haricinde e, yani motor güzel arkadaşlar, alınır. Yani Çin malıymış, min malıymış falan, hani bence almak istiyorsanız ve beğeniyorsanız da hiç tereddüt etmeden alın. E sonuçta bugün motor fiyatlarının geldiği durum da ortada. Yani o yüzden e, Orta sınıf enduro sınıfında da e, alınabilecek en ekonomik motosiklet de e, bu kaldı. E, görüntüsü güzel, egzoz sesi güzel. İşte gazı açtığınızda gitmesi güzel. Şimdi şöyle, motosiklet e, çok hızlı bir motosiklet değil. Mesela diyelim ki e, siz işte trafikte saygı görmek için büyük bir motosiklet kullanmak istiyorsunuz. Ama motosikletim işte çok hızlı olmasın, yani gaz kontrolü zor olmasın falan diye düşünüyorsanız bu motosiklet tam sizin için bence biçilmiş kaftan. O yönden hani hiç tereddüt etmeden alınabilir. Dengesi çok güzel. Hani ben bu arada baya baya bir rüzgar yiyorum. O yüzden hani gidonu bıraktım, hemen tuttum çünkü rüzgar baya bir savuracak. Ee, durum bundan ibaret. Ee, daha sonra e, motosikletin yakıt konusuna değinecek olursak bence bu motosikletin yakıtı altı litrenin pek altına düşüyormuş gibi değil. Gerçi tabii daha bu yedi yüz kilometrede olduğu için rodaj yapıldıktan sonra yakıtı illaki düşecektir ama bence iki silindir motosiklete göre ben beş buçuk altı litre civarı falan yaktığını düşünüyorum. Bunun tabii rodajdan sonra e, bakacağız. yedi yüz kilometre kadar daha deneyimleyebildik. Bir de e, servis konusu şöyle. E, bunu Türkiye'ye R K S markası getiriyor. İşte bunun servisi de R K S servisine gidiyorsunuz. İşte daha çok İstanbul, Ankara, İzmir falan nasıl bilmiyorum ama böyle ben Isparta'da yaşıyorum. Isparta gibi küçük şehirlerde işte R K S servisleri daha çok böyle ara dere yerlerde oluyor. O yüzden de hani servis usta konusunda da e, bence biraz şey, nasıl diyeyim, e, servise çok güven olmaz diye düşünüyorum. Yani çünkü bunu servise götürüyorsunuz. İşte ön tarafınızda elektrikli motosiklet tamir ediyor usta falan. Hani öyle olunca bence biraz şey, hmm, nasıl diyeyim, güvendiğiniz bir usta varsa bence ona götürün derim. Neyse ben buradan sol tarafa doğru yavaştan döneceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.